Plastik şişe geri dönüşümünün harika dünyasına hoş geldiniz. Önümüzdeki birkaç dakika içinde sıradan şişeleri günlük hayatta kullanabileceğiniz pratik çözümlere dönüştürmenin yollarını göstereceğim. Bu basit projeler hem çevre dostu, hem ekonomik, hem de inanılmaz derecede kullanışlı. Plastik atıklara tamamen yeni bir gözle bakmaya hazır olun. Şişe kapağının üst kısmını hafifçe eritin. Yanıklardan kaçınmak için kapağı bir şişeden kesilmiş şişe boynuna vidalayın. Boynu tutarken kapağın üst kısmını çakmakla hafifçe eritin. Plastik hala yumuşakken bir kalemi dikkatli bir şekilde yumuşamış kapaktan geçirerek yaklaşık 1,5 cm yüksekliğinde küçük bir çıkıntı oluşturun. Plastik sertleştikten sonra oluşan çıkıntının ucunu keserek küçük bir delik açın. Plastik şişenin alt kısmının ortasında bir delik açın. Bir lastik tekerden bir bağlantı parçası kesin ve uzun bir çubuğa yerleştirin. Sıcak tutkal uygulayın ve bağlantı parçalı çubuğu şişenin altındaki deliğe yerleştirin. Bağlantı parçasına bir silikon hortum takın ve güvenilirlik için plastik kablo bağı ile sabitleyin. Ağızlıklı modifiye edilmiş kapağı şişeye vidalayın. Hortumun bir ucunu sıvı içeren bir kaba daldırın. Pompalamaya başlamak için kapaktaki deliği parmağınızla kapatın, sonra bırakın, sıvı sistem boyunca akmaya başlayacaktır. Bu cihaz, bir araba deposundan benzin boşaltmak veya diğer sıvıları transfer etmek için mükemmeldir. Bir plastik şişe alın ve orta kısmında karşılıklı iki delik açın. Uzun bir vidayı her iki delikten geçirin. Küçük bir ahşap blok hazırlayın ve vidanın çıkıntılı ucunu bloğa vidalayın. Şişe boynunun yakınına daha küçük bir blok takın. Boyundan şişenin içine yem yerleştirin. Bir fare yem için içeri tırmandığında kapanı dikkatli bir şekilde taşıyabilir ve hayvanı evinizden uzakta serbest bırakabilirsiniz. Bir plastik şişe alın ve dikkatlice alt kısmını kesin. Kesilen alt kısmın ortasında bir merkez delik ve çevresinde birkaç delik açın. Ortadan bir kanca geçirin. Bu ev yapımı süzgeci lavabo giderinize yerleştirin. Artık yemek artıkları ve küçük kalıntılar tesisata girmek yerine bu kendin yap süzgecinde yakalanacaktır.
Küçük bir plastik şişeyi ortadan kesin. Uygun uzunlukta bir plastik boru alın ve bir ucuna kalınlaştırmak için bant sarın. Şişenin boyunlu üst kısmını borunun hazırlanmış ucuna yerleştirin ve bantla sıkıca sabitleyin. Değiştirilmesi gereken ampulü oluşan sokete yerleştirin. Artık sandalye veya merdiven kullanmadan yüksek tavandaki ampulleri kolayca takıp sökebilirsiniz. Bir cam kavanoz alın ve üzerine ürün adını içeren bir etiket yapıştırın, örneğin tuz. Plastik şişenin boyun ve kapak dahil üst kısmını kesin ve cam kavanozun üzerine yerleştirin. Bir ısı tabancası kullanarak plastiği dikkatli bir şekilde kavanozun etrafına sıkıca oturacak şekilde ısıtın. Bu basit modifikasyon, mutfakta tahılları ve diğer kuru malzemeleri kullanmayı daha kolay hale getirecek ve dökülmeleri önleyecektir. Ayrıca kamp gezileri için kompakt ve hava geçirmez bir çözümdür. Plastik şişenin boyunlu üst kısmını kesin. Şişenin kalan alt kısmında tüm uzunluk boyunca bir dar şerit kesin. Oluşan yapıyı çift taraflı bant kullanarak duvara sabitleyin. Artık torbaları saklamak ve kolayca vermek için pratik bir duvar organizatörünüz var. İhtiyacınız olan torbayı tek hareketle çekip koparın. Birkaç plastik şişe kapağı toplayın. Her kapağın ortasında uzunlamasına bir kesik açın. Sapı olmayan metal saplı bir bıçak alın. İlk kapağı kesiği olan kısmıyla bıçak sapına yerleştirin. Kalan kapakları birbiri ardına dizmeye devam edin. Güvenli bir bağlantı için kapaklar arasına sıcak tutkal uygulayın. Tamamlandı. Bıçağınıza geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılmış yeni rahat bir sapla ikinci bir yaşam verildi. Büyük 5 litrelik bir plastik kabın üst kısmını kesin. Kalan alt kısımda her iki tarafta birbirinden eşit mesafelerde 4 delik açın. Bu deliklerden 2 plastik kablo bağı geçirin. Şişelerden 2 tutacaklı halka ayırın. Bunları plastik kablo bağları kullanarak kaba takın.
Kabın tüm yüzeyine çok sayıda ek delik açın. İçine patates, soğan veya diğer sebzeleri yerleştirin. Çok sayıda delik sayesinde sebzeler iyi havalanacak, küflenmeyecek ve daha uzun süre taze kalacaktır. Büyük 5 litrelik bir plastik kap alın ve yaklaşık olarak ortadan kesin. Bir fermuar açın, böylece iki ayrı yarım elde edin. Fermuarın bir tarafına sıcak tutkal uygulayın ve kabın alt kısmına takın. Aynı işlemi kabın ikinci yarısı ve fermuarın diğer tarafı ile tekrarlayın. Atölyenizdeki küçük parçaları, mutfaktaki yiyecekleri veya koruma ve kolay erişim gerektiren diğer eşyaları saklamak için bu organizatörü kullanın. Bir plastik şişe kapağı alın ve bir lehim havyası kullanarak 4 girinti açın. Kabloları bu girintilerin altına yerleştirin ve kapakları vidalarla sabitleyin. Bu basit çözüm hem evde hem de ofiste kabloları düzenlemeye yardımcı olacaktır. Plastik bir şişenin alt ve üst kısımlarını kesin. Üst kısmı alt kısma yerleştirin. 3 ek şişeden dişli boyunları kesin ve kenarları zımpara kağıdı kullanarak düzeltin. Oluşan tabanda kesilen boyunların çapına karşılık gelen delikler açın. Sızdırmazlık halkalarını çıkarın. Boyunları hazırlanan deliklere yerleştirin ve sızdırmazlık halkaları ile sabitleyin. Artık diş fırçalarını, diş macununu ve diğer tuvalet malzemelerini yerleştirebileceğiniz banyo için kullanışlı bir organizatöre sahipsiniz. Bir plastik şişe alın ve 3 uzunlamasına dikdörtgen kesin. Kapağın ortasında bir delik açın. Bu deliğe bir kanca yerleştirin ve kancalı kapağı şişeye geri vidalayın. İçine çiçekli küçük bir vazo yerleştirin veya doğrudan toprakla bir şey ekin. Tamamlanan saksıyı kancasından veranda, kamelyaya veya bahçeye asın. Bir plastik şişe alın ve üst ve alt kısımlarını kesin.
Şişenin kesilen alt kısmını alın ve içinde birkaç kesik yapın. Bu alt kısmı şişenin üst kısmına yerleştirin. Güvenilirlik için yapıyı bantla sabitleyin. Oluşan kaba tahıllar, bezelye, pirinç veya diğer kuru gıdalar dökün. Artık kullanışlı bir saklama kabına sahipsiniz. Bir yumuşatıcı şişesinin kapağını çıkarın ve uygun boyutta bir delik açın. Bu deliğe bir kalem tıraş yerleştirin. Normal bir plastik şişeden boyunlu üst kısmı kesin ve kesilen parçayı yumuşatıcı kapağına yerleştirin. Kalemi sivriltirken talaşlar kabın içinde toplanacaktır. İki plastik şişe alın. Bir şişeden boyunlu üst kısmı kesin. Bu üst kısımda 5 uzunlamasına kesik yapın. Oluşan yaprakları dikkatle düzeltin ve hafifçe bükün. Bu şişenin ve ikinci şişenin kapağının ortasında ve altının ortasında bir delik açın. Yaptığım gibi deliklerden bir lastik bant geçirin ve sabitleyin. Şimdi yapraklı kısmı çevirip bırakırsanız bir fan gibi hızla dönmeye başlayacaktır. Bu ev yapımı oyuncak, masadan küçük kalıntıları üfleyerek temizlemeye yardımcı olacak veya basitçe bir çocuğu dönüşüyle eğlendirecektir.